Bugünkü videoda Tesla Model Y Performans'ın bugüne kadarki kullanım koşullarındaki değerlendirmemi dinleyeceksiniz. Tesla Model Y Performans, Model Y'ler arasında belki de ortalama yakıt değerini en, en yüksek yakalayan araçlardan. Bu bir gerçek. Tüketim değeri olarak hatta şu anda direkt güncel bakalım. yirmi kilowattlarda gezinen tüketim değerlerine sahip güzel bir otomobil. Şöyle ki otomobilin yol tutuşu ve performansı bildiğiniz gibi arttırılmış şekilde diğer araçlar gibi, yani örneğin S R biliyorsunuz Model Y'nin ülkemize uyarlanan bir modeli. Bu model özelinde yol tutuşu da, frenlemesi de ya da lastik ebatları da vesaire de bazı tavizler verilerek o fiyat aralığı yakalanabiliyor. Model Y performansınsa fren sisteminden süspansiyonlarına kadar ki zaten yan yana iki aracı getirdiğinizde yükseklik farkını çok bariz görebilirsiniz. Buradan nereye geliyorum? Aracın yol tutuşu, yola hükmedişi, gazladığınızdaki stabilizasyonu, dört çeker olmasının verdiği avantajın yanında, dört çeker olmasının yanında bu alçak oluşunun yola hükmedişteki artıları tartışılmaz. Öncesinde bir, bir B M W kullanıcısı olarak yol tutuş konusunda iyi kabul edilen otomobillerden birini kullandığımı düşünüyorum. B M W özelinde söylüyorum bunu. Yolu gerçekten çok güzel tutan, virajları çok stabil olan, gaz pedalını ayarladığınız takdirde sizin isteğiniz olmaksızın arkadan itiş olmasına rağmen arkasını bırakmayan bir arabadır B M W'ler. Ha, siz isterseniz arkasını bırakır tabii. Yani bu iki iki daha dört. Ama Model Y S R'lardaysa arkasını bıraktırma çok daha kolay. Araba bir kez yüksek, ağırlık olmasına rağmen yüksek ve arkadan itişin ve torkun çok yüksek düzeylerde olması, elektrikli motorun ortaya çıkardığı tork değerinin çok yüksek oluşu arkasını bırakması konusunda çok daha öne geçiriyor Model Y S R'ları. Buradan nereye geliyorum? Tesla Model Y özelinde Long Range ve performans paketlerinin dört çeker oluşunun en büyük artısı yol tutuştaki maksimum stabilizasyonları. Tesla Model Y'nin performans paketinin aracımın B M W'den geçtikten sonra ilk iki ay viraj performansında tuhaf olduğum, alışana kadar biraz uğraştığım bir otomobil oldu aslına, aslına bakarsanız performans paketi. Kayacak korkusunu hissetmemin sebebi ise vücudumun konumunun B M W'de olduğu gibi değil de daha yukarıda konumlanarak arabayı kullanmam olduğuna kanaat ettim. Şöyle ki viraja girdiğinizde aracın yüksekliği, H yüksekliği yani yerden yüksekliği fazla ise momenti size maksimum etki ediyor. Virajlar özelinde söylüyorum. Ama yere basık bir arabada yere oturur vaziyette gidiyorsanız momentini hissetmiyor ve virajlara çok daha sert girebiliyorsunuz.
Baktım ki birkaç denememde araç bırakmıyor. Bu yüksekliğe rağmen aracın beni bırakmadığını, yolu bırakmadığını hissettikten sonra tabii bu momentinin oturuş konumunuzun yüksekliğine göre beyninizin denge merkezinin alışma süreci diyorum ben buna. Bunu alıştırdıktan sonra baktım ki araç hiçbir şekilde bırakmıyor yolu. Tamam dedim, bu viraja girer ve gerçekten mıknatıs gibi yola yapışması bir yana virajlardaki stabilizasyonu efsane. Gerçekten güzel. İlla ki hiç kaymaz diye bir kaide yok. Yolun kaygan olup olmayışı, yağış durumu, hava sıcaklığı, lastiklerin o anki sıcaklığı, basınç değerleri, jantlarınızın ölçüsü ki buna birazdan geleceğim. Bunların her biri yol tutuşunuza önemli ölçüde etki edecektir diye düşünüyorum ben. Jant ölçüsüne geldiğimizde Tesla Model Y Performans'ın az önce belirttiğim gibi benim uzun dönem kullanım değerlerim yirmi kilowatt civarında. Aman aman bir trim sesi ben duymadım ki kullandığım yollar çok öyle e, kaymak gibi yollar diye tabir edilen yollardan değil. Model Y Performans'ın yirmi kilowatt civarında olduğunu söylemiştim yakıt tüketiminin. Şayet lastikleri yaz kış lastiği şeklinde değiştirecekseniz, ki benim önerim genelde hangi araç markası olursa olsun jant lastik kombinini komple değiştirmeniz çok daha doğru bir hareket diye düşünürüm her zaman. Bunu söylememdeki sebep lastiğin janttan sıyrılıp tekrar lastiğin janta bağlanması, tekrar lastiğin janttan sıyrılıp kenara alınması, bu süreçte lastiklerin fazlasıyla yıprandığını, hatta jantların söktak işlemi sırasında da zarar gördüğünü kanaat eden bir yapım olduğu için ben bu kombinasyonun, bu değişimin jant lastik şeklinde yapılması gerektiğine inananlardan. Bildiğiniz gibi kış lastiklerinin tutunma özelliklerini arttırmak için sürtünme değerlerinin yüksek olduğunu biliyoruz. Bu lastik kombinasyonunun sürtünme değerlerinin yüksek oluşu sizde şöyle bir eksi yazıyor. Yakıt değeriniz, yani yakıt değeri derken bu içten yanmalı için de geçerli. Elektrik tüketim değeriniz, enerji tüketim değerleriniz daha da yukarı çıkıyor. Bertaraf etmenin bir diğer yolu da birbirini nötralize etmesi adına söylüyorum bunu. Kış lastiğinde şayet on dokuz inç jant kombinasyonu seçer de lastiklerinizi ona göre alır. Performansın lastik menüsünden jant ayarınızı da tutup on dokuz inç gibi bir değer seçerseniz ve bunu kalibre ederseniz aracınızda, o zaman arabanız hem kış lastiğinin yol tutuşunun üstün özelliklerinden faydalandığı gibi on dokuz inç değerinin getireceği yakıt tasarrufuyla da bu sürtünmeden kaybolan enerjiyi telafi edecektir diye düşünüyorum ben. Bunu şöyle değerlendirebilir bir performans kullanıcısı. Ben buna yaz lastiği taksam on dokuz inçe nasıl olur gibi, yakıt tüketim değerlerinde de azalma meydana gelecektir tabii ki bu jant kombinasyonunun seçilmesi halinde. Tesla Model Y performansın eksi yönü olarak söyleyebileceğim, yol tutsun diye alçaltılmış süspansiyonlarının ve Jant lastik kombinasyonundaki ince yanaklı lastiklerin getirmiş olduğu sertlik söz konusu. E bu sertlik ve titreşim yolun durumuna göre kabinde sizi rahatsız edebiliyor. Bu bir eksisidir Tesla Model Y performansların. Ama yol tutuş mu? Arkadaşım mıknatıs gibi. Model Y'nin yol sesi anlamında sizlere yolun sağında yer alan uykucu şoförleri uyandırmaya yarayan, yolun bitiş çizgisinden hemen sonra başlayan tarama kısmına aracı sokarak size sesi dinleteceğim. İyi dinleyin lütfen. Aracın yol sesinin ne alemde olduğunu görmüş olursunuz. Bakın sizlere çevireyim. Bakın. Yolun sağı şu anda tarama. Giriyorum. Bakın. Evet, uğultu bu şekilde cereyan ediyor İnce yanaklı lastiklerde. Videonun sonuna doğru da yol tutuş konusunda çekmiş olduğum görüntüleri yayınlayacağım. Tesla Model Y'nin yaz lastiğiyle karlı zeminde neler yaptığını, neler yapabildiğini biraz eğlenceli bir video olarak trafiğe kapalı bir alanda gerçekleştirdiğim çekimleri göstermeye çalışacağım sizlere. Onu da izleyin, baştan sona bir fikir sahibi olmuş olacaksınız. Bu deneme trafiğe kapalı bir alanda gerçekleşecek şimdi. Belli bir kısımda kar var. Bu karlı zeminde yaz lastiği olmasına rağmen long range ve bilhassa performansları alakadar eden bir durum olsa da yol tutuşu ağırlığıyla birlikte kombin eden Tesla Model Y'mizin yola nasıl hükmettiğini anlamaya çalışacağım. Ama öncelikle yolu kukalarla, tabii yolda değil de bir otopark. Bu otoparkın belli bir kısmı kapalı şu anda zaten bulunduğumuz bölgede. Kapalı olmasıyla birlikte herhangi bir tehlike ihtiva etmeksizin dikkatli bir şekilde kukalarla girişini kapatarak karlı zeminde nasıl tutacak onu deneyeceğiz bu videoda. Hadi şimdi sabırsızlanıyorum. Bakalım neler yapabiliyor bizim Model Y. İlk kez yüzde yüz karlı zemine temas edecek. Bir kez etti aslında ama orada kameram yoktu yanımda, çekememiştim. Sizlere bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Allah! Huhu! <laughs> Çok güzel vallahi. <laughs> Çok güzel. Allah'ım vallahi çok güzel bu. Bir dakika ya. Nereye gittin? Ya yemin ederim kameralar hep düşüyor arkadaşlar. Allah'ım ya. Düşmeyin lan. Tutunun bakayım iyice ya. Bak ben ben düşüyor muyum? Tutunun çocuklar. Burası çok güzel bir alan. Huhu! Arkadaşlar çok güzel tutuyor. Yemin ederim çok güzel tutuyor. Yaz lastiği olduğu halde çok güzel tutuyor.
Huhu, arkadaşlar çok iyi tutuyor arkadaşlar. Bakın elli bir kilometreyle yapıyorum. Tam direksiyon kırışları bunlar. Ve hiç evet bana mısın demiyor. Çok güzel, çok güzel. Yani tutuşu gerçekten efsane. Hatta şöyle yapabiliriz. Pist modunu aldım arkadaşlar şu anda. Bütün şeyler kapalı şu anda ve olduğu yerde dönüyor araba. Selamünaleyküm. Bayağı iyi değil mi? Bayağı iyi. Bayağı çok hoşuma gitti valla. Yağsın diye bekliyorum. YouTube kanalım var benim de. Bir şöyle bir şey yapıyordum, bir test edeyim diye şöyle bir birkaç şey yaptım. Vallahi çıkmaktan güzel. <laughs> Şu anda. Ne bileyim şöyle bir ya yerde de, ben sene başından beri yerde kar bekliyorum. Bir de özellikle yaz lastiğiyle geliyorum.
Güzel.
Sadece bagajda ka- kar çorabım var.
E S P falan varsa kapatmadın herhalde abi.
Pist modu açık. Ya şey, pist modu açık. Yani E S P, M S P hiçbir şey yok şu anda. Çok iyi tutuyor. Müthiş tutuyor. Ya E S P kapalı, A B S kapalı, A S R kapalı. Arkadaşlar E S P, A B S, A S R kapalı. Burada bir, birkaç arkadaş vardı. Onlarla muhabbete daldım. Kusura bakmayın. Ama dediğim gibi hepsi kapalı olduğu halde araba gülle gibi. Hakikaten bırakmıyor. Ben, ben bu, bu kadarını beklemiyordum. İlk kez deniyorum kışın da. Denememiştim. Ya Mayıs'ta. Kış görmedik. Bir tur daha sağ olun. Daha güzel senin olsun kardeşim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar gerçekten yol tutuşu efsane. Bu video bugün hesapta yoktu. Ben bugün buraya özellikle kaymaya geldim. Yani şöyle bir kayayım bakayım etrafa diye geldim. Ama şöyle bir baktığımda şimdi burası da o kadar güzel görünüyor ki anlatamam size.
Bir deneme gibi sadece burada denedim. Trafiğe kapalı alanda, öyle söyleyeyim. Gerçekten yol tutuşu efsane. Çok güzel e, tutuyor. Çok da e, kararlı. Arabanın duruşu, tutuşu, e, hareketleri çok kararlı. O noktada ben e, son derece memnun kaldım Tesla'nın yol tutuşundan. Gerçekten bu kar e, yerde sert ve buzlu da bir kar var yerde. Ona rağmen e, tutuşta en ufak bir şey, e, en ufak bir offside, en ufak bir sıkıntı sezmedim tutuşta. Gönlünüzde karar sizin olsun. Arkadaşınızla da paylaşmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.